Merhaba sevgili hanımlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hanımlar sizlere yine çok güzel bir model çıkarttım. Yazmamın rengi de çok güzel. Kaşmir marka. Çok güzel bir tonu var hanımlar ama yazmanın numaraları poşetlerinde yazmıyor. Şöyle göstereyim gene de. Yani hiçbir şekilde bir yerinde yazmıyor. Aslında numaralandırsalar ben de size buradan yardımcı olurdum ama hiçbir numara yok hanımlar. Modelim de şu şekilde göstereyim. Çok güzel ve hoş bir model oldu. Bu renkleri kullandığım yeşil yazmada çok yakıştı. Modelimizin alt tığ battısına üç zincir ile yaptım. Şöyle göstereyim hanımlar. Modelimize başlarken başlangıç yeriyle birlikte anlatıyorum hanımlar. Ortada iki, dört, altı, sekiz tane tığ battısı bırakmışım. Şimdi başlangıcında hanımlar kaç tane yaparsanız yapın fark etmez. Tığ battısını modele başlarken. Şimdi burada ben sekiz tane yapmak zorundayım. Ortada olduğu için, yani devamını getirdiğim için bu kadar aralık verdim. İsterseniz daha fazla arasını açabilirsiniz modelin. Başlangıçta da beş tane tığ battısı yapıp modele başlayabilirsiniz hanımlar. Burada iki tane vardı zaten. Tekrar üçer zincirle tığ battılarımın üzerinden gideceğim. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. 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 Kapattım. üç zincir çektim, kapattım hanımlar. Toplamda sekiz tane bırakmıştım. Gene bir sayayım. Evet, sekiz tane bırakmışım. sekiz tane tığ battısını yaptıktan sonra altı tane zincir çekeceğiz. Çektiğimiz altı zincirimizi yazmamızın tersinden şu şekilde ikinci tığ battısını bir tane atlayıp ikincisine kapattım. altı tane zincirimi bu şekilde bir yuva oluşturdum. Tekrar yazmamın düz kısmını çeviriyorum. Bir tane sık iğne ile zincirimin içinden giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Üzerine dolamadan kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Üzerine dolamadan tekrar kapattım. Kirpik oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Kapattım. dört oldu. Toplamda beş tane yapacağız. altı zincir çektim, kapattım. Toplamda beş tane kirpiğimizi oluşturduk. Şimdi on dört tane zincirimizi çekeceğiz. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane zincir çektim. Yine bu yuvanın içinden on dört zincirimi bu şekilde kapattım hanımlar. Hemen alttaki tığ battısından burayı sabitledim tekrardan. Şimdi yine üç zincir çekeceğim. Sıradaki boş tığ battısından kapattım. bir, üç zincir çektim, kapattım. iki, üç zincir çektim, kapattım. üç, üç zincir çektim, kapattım. dört, üç zincir çektim, kapattım. beş. beş tane arada boş bu şekilde tığ battısını yaptıktan sonra yine altı tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Yazmamın yine ters kısmını çevirdim. Bir tane atlayıp ikincisinden burayı kapatıyorum. Bu şekilde. Tekrar yazmamın düz kısmını çevirdim. Bir tane zincirle yuvadan sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çektim hanımlar. Buradaki çektiğimiz on dört zincirimizin içinden şöyle geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve buraya bir tane kirpik oluşturacağım. Gene aynı yerden kirpik oluşturdum bu zincirimizin içinden. Tekrar yedi tane zincir çekip yedi tane zincirimi çektim. Buradaki yuvanın içinden kapatıyorum. Bu şekilde oluşacak hanımlar burası. Tekrar altı zincirle kirpiklerimizi oluşturalım.
altı zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kapattım. Toplamda beş tane olacak. dört oldu. beş, altı zincir çektim. Kapattım. Toplamda altı tane, alt, pardon beş tane bu şekilde altışar zincir çekip işlemimizi bu şekilde tamamlıyoruz hanımlar. Şimdi burada tekrar sekiz tane devam ederek sekiz tane tığ battısını üzerinden gidip tekrar bu modelimizi aynı anlattığım gibi kurarak devam edeceğiz. Hemen şu dibinden sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Kapattım. üç zincir çektim. Kapattım. Bu şekilde sekiz tane yine tığ battısı atlayıp modelimizi kuracağız. Şimdi üst çiçek kısmını göstereyim hanımlar. Yuvamızı şöyle düzelteyim. Bu şekilde yaptıktan sonra şimdi krem rengi ipimi sabitliyorum. Ortadaki çiçeğimizin bu şekilde sabitledim. Yazmamızın ters kısmından tersinden buradan sabitliyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane zincir çektim. Aynı yerden kapattım. Bu şekilde bir yuva oluşturdum. Şu ipimizi şuradan bir yakalım hanımlar. dokuz tane zincirimi çektim. Şöyle göstereyim. Düz kısmını tekrar yazmamın çeviriyorum. İlk önce üç tane zincir çekeceğiz. Çektiğimiz zincirimizi bu dokuz zincir çektiğimiz zincirimizin içinden sabitliyoruz. Şimdi ikişer zincirle devam edeceğiz. iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim, kapattım. Bakın hanımlar böyle. Zincirimizin içine kaç tane yapmışız? iki, dört, altı, sekiz, on tane. on taneye tamamlayacağız. iki, dört oldu. iki zincir çektim, kapattım. beş, iki zincir çektim, kapattım. altı, iki zincir çektim, kapattım. yedi, iki zincir çektim, kapattım. sekiz, iki zincir çektim, kapattım. dokuz, iki zincir çektim, kapattım. on. on tane bu şekilde kirpik yaptık ikişer zincirle. Yine buradan bir tane sık iğne ile bu yuvanın içinden kapatıyorum hanımlar. İpimi kopartıp bakın böyle oldu. İpimi de yakayım gene. Şimdi yeşil ipimle devam edeceğim. İpimi yine sabitliyorum. Yine yazmamızın tersinden ipimizi sabitleyelim. Alttaki yeşil yuvadan yaptığımız bu yuvamızın içinden tekrar burada beş zincirle bir yuva yapmıştık hanımlar. Oradan yine ipimizi sabitleyelim. <clears throat> Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki tane zincir çektik buradan. Tekrar karşı taraftan o yuvamızın içinden, yeşil yuvanın içinden tekrar burayı kapatıyoruz. Kapattım. Bakın şöyle. Tekrar düz kısmını çeviriyorum. Yemenimin hemen bu zincirin içinden bir tane sık iğnesiyle giriş yaptık. Şu ipimizi yakalım gene şuradan.
Bir tane sık iğne ile hanımlar sabitledik. on bir tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir zincir çektim. Yine bu zincirimin içinden kapattım bu şekilde. Hemen yanına bir tane boş sık iğnesi kapattım. Tekrar on bir zincir. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Hemen aynı yerden tekrar kapatıyorum. Hemen yanına tekrar bir tane sık iğne. on bir zincir. Kapattım. Hemen yanına tekrar bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir zincir çektim. Yine aynı yerden kapattım. Hemen yanına boş bir sık iğnesiyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir kapatıyorum. Yanına bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir kapattım. Yanına tekrar bir sık iğne. Bu şekilde devam edeceğiz hanımlar. on bir zincir, bir sık iğne, on bir zincir, bir sık iğne. Toplamda buraya da on bir tane bu kirpiklerimizden yapacağız. iki, dört, altı, yedi tane olmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir zincirimi çektim, kapattım. sekiz oldu. Tekrar bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir kapattım. Hemen yanına tekrar bir sık iğne. dokuz tane oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane sık iğneyi hemen ama zincire kapattım. Yanına bir sık iğne. Sonuncu zincirimizi yapacağız.
Bakın hanımlar böyle. Son on bir zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir zincirimi çektim. Kapattım. Hemen yanına tekrar bir sık iğne. Bu şekilde ipimi kopartıyorum. Arkadan ipimizi tekrar hanımlar yakalım. Kalan parça ipimizi şöyle düzelteyim. Bu şekilde hanımlar elimizle düzeltelim. Ve ütüye de giden bir model. Şöyle ütüyü de yaptığımız zaman çok güzel ve hoş bir model oluyor. Bakın şöyle hepsini göstereyim. Şöyle elimle düzelteyim bir hanımlar. Ütülendiği zaman da çok güzel duran bir model. Evet, modelimiz bu şekildeydi hanımlar. Şu an ütüsüz olduğu için şurası nasıl gözüküyor bilmiyorum hanımlar. Çok güzel ve hoş bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir modeli. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum hanımlar. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.